Merhaba arkadaşlar. Çocukların okuma bayramında yapacağı gösterilerde kullanmaları için bileklik yapacağız. Ee, bunu sadece kız öğrenciler yapacak. on metre siyah kurdale alıyoruz. iki tane de siyah saç lastiği gerekiyor. Ee, on metreyi ikiye bölüyoruz. Yani beşer metre beşer metre. Her beş metreyi de sekiz eşit parçaya bölüyoruz. altmış iki altmış üç santime falan denk geliyor. Ee, ondan sonra saç lastiklerinin üzerine videoda gösterdiğim gibi e, düğüm atacağız. Yani isterseniz bağlayabilirsiniz. Bu şekilde düğümümüzü atıp sıkıştırıyoruz iyice. sekizini de yan yana dikkatlice sıkıca yapacağız. Ondan sonra bilekliklerimiz hazır. Ee, gösteride getirecekler. Hatta gösteriden önceki birkaç provada da isteyebiliriz. Bileklerine takıp o şekilde gösterilerini devam etsinler diye. Bitmiş halini de şimdi göstereceğim. Bu arada e, kurdaleler zaten bir topu on metre olarak satılıyor. En son bittikten sonra da uçları açılmasın diye çakmakla yakabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.